Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin bize. Allah kolaylık versin. Allah razı olsun. Allah kolaylık versin. Evlere tadilat edelim. Depremzedelere yardım eder gibi size de yardım ediyoruz. Bu ahbap, bu afat dijital kartlara biz de alışveriş yaptık. SMS attık. Allah kabul etsin. Umarım kalıcı çözüm bulunur. Aferin kedi, aferin. Aferin kuş. 10 numara 5 yıldız. Çuk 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 çuk. Çuk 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 çuk. O vahşi uyuz kedi. Seneye burada olmasın, oldu mu? Olmasın da rahat edelim. Burası da tamir olsun.